Bremen Mızıkacıları. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir adamın bir eşeği vardı. Bu hayvan yıllarca değirmene un çuvalı taşıya taşıya yoruldu. Gücünü kaybetti ve işe yaramaz hale geldi. O zaman sahibi onun yemini kesti. Eşek bunun hiç de hayra alamet olmadığını anlayınca oradan kaçarak Bremen'in yolunu tuttu. Bir süre böyle gittikten sonra karşısına bir av köpeği çıktı. O da yorulmuştu ve nefes nefeseydi. "Ne böyle soluyorsun arkadaş?" diye sordu eşek. "Ah sorma. Çünkü yaşlandım. Günden güne kuvvetten düşüyorum. Artık ava çıkamıyorum. Efendim beni öldürmeye kalkınca kirişi kırdım. Ama ekmeğimi nasıl kazanacağımı bilmiyorum," dedi köpek. "Bak ne diyeceğim. Ben Bremen'e gidiyorum. Orada şehir bandosuna katılacağım. Sen de gel. Belki seni de alırlar. Ben lavta çalacağım. Sen de davul çalarsın," dedi eşek. Bu öneri köpeğin hoşuna gitti. Birlikte yola çıktılar. Aradan çok geçmedi. Karşılarına bir kedi çıktı. Yüzünden düşen bin parçaydı. Eşek, "Senin neyin var moruk?" diye sordu. "Ölüm kalım söz konusu olunca insanın gülesi mi gelir? Artık dişlerim döküldü. Canım fare yakalamaktansa ocak başında kıvrılıp yatmak istiyor. Baktım ki evin hanımı beni suda boğacak. Hemen kaçtım oradan. Hepsi iyi de şimdi nereye gitsem? Bizimle Bremen'e gel. Gece müziğinden anlarsın sen. Bandoya katılabilirsin," dedi eşek. Kedi bu teklifi beğenerek onlara katıldı. Böylece üç kafadar bir çiftliğe geldiler. Avluda bir horoz durmadan ötüyordu. "Dünyayı ayağa kaldıracaksın. Neyin var senin?" diye sordu eşek. "Havanın iyi olacağını haber veriyorum. Eşim hanımımın gömleklerini yıkayıp kurutmaya astı. Yarın misafir gelecek. Hanımım çorba yapıp onlara ikram edecekmiş. Onun için bu akşam hiç acımadan benim kafamı kesecekmiş. Aşçı kadın söyledi. Bu yüzden avazım çıktığı kadar bağırıyorum işte," dedi horoz. "Aman horoz kardeş, bizimle gel. Daha iyi. Biz Bremen'e gidiyoruz. Burada kalıp cavlamaktansa daha iyi. Senin sesin güzel. Biz çalarız, sen söylersin," dedi eşek.
Bu teklif horozun hoşuna gitti ve hep birlikte yola çıktılar. Bremen'e bir günde varamadıkları için geceyi geçirmek üzere bir ormana daldılar. Eşekle köpek kocaman bir ağacın altında durdular. Kediyle horoz dala tırmandı. Horoz kendisi için en emin yer olarak ağacın tam tepesine tünedi. Uyumadan önce etrafına bakındı. Ta uzakta ufacık bir ışık gördü. Yoldaşlarına seslenerek bunun pek uzakta bir ev olabileceğini, çünkü oradan ışık geldiğini söyledi. Eşek, "Öyleyse hemen oraya gidelim. Çünkü buradaki barınağımız kötü," dedi. Köpek birkaç kemikle birazcık etin hiç de fena olmayacağını savundu. Bunun üzerine ışığın geldiği yere doğru yürüdüler. Işık gitgide büyüdü ve derken karşılarına apaydınlık bir haydut yatağı çıktı. Eşek hepsinden büyük olduğu için evin penceresine yaklaşarak içeri baktı. Horoz, "Ne görüyorsun aslanım?" diye sordu. "Ne mi görüyorum? Her türlü yiyecek ve içeceğin bulunduğu bir sofra. Haydutlar orada oturmuş keyfini çatıyor," dedi eşek. "Tam bize göre. Ah, keşke orada biz olsak," dedi horoz. Sonra hepsi kafa kafaya vererek haydutları nasıl kaçırtacaklarını düşünmeye başladılar. Sonunda bir çözüm buldular. Eşek ön ayaklarını pencerenin pervazına dayadı. Köpek onun sırtına bindi. Kedi de köpeğin sırtına. Horoz da uçarak kedinin başına tünedi. Bunu yapar yapmaz hepsi bir ağızdan başladı şarkı söylemeye. Eşek anırdı. Köpek havladı. Kedi miyavladı. Horoz da durmadan öttü. Derken hepsi birlikte pencereden odanın içine düşüverdi. Cam kırıldı, paramparça oldu. Haydutlar çığlık atarak yerlerinden sıçradı. Hortlak geldiğini sanarak korkuyla ormana koşuştular. Bizim dört kafadar da sofra başına geçip ne varsa dört hafta acıkmayacak şekilde yiyip içti. Yemek bittikten sonra ışığı söndürdüler. Her biri kendine uygun yatacak rahat bir yer aradı. Eşek gübrenin üzerine, köpek kapı arkasına, kedi ocak başındaki küllere yerleşti. Horoz da kendisine bir tünek buldu. Uzun yoldan geldikleri için yorgundular. Bu yüzden hemen uyudular.
Vakit gece yarısını geçti. Haydutlar evde bir ışık göremeyince her şeyin sakin olduğunu sandı. Reisleri, "Aslında korkup kaçmayacaktık," dedi ve birinin gidip eve bakmasını emretti. Gönderilen adam her yeri sessiz buldu. Işık yakmak üzere mutfağa daldı. Kedinin parlayan gözlerini kömür ateşi sanarak yakmaya kalkıştı. Ne var ki kedinin hiç şakası yoktu. Adamın üzerine sıçrayarak başladı yüzünü gözünü tırmalamaya. Adam bir dehşet çığlığı atarak arka kapıya koştu. Ancak bu kez orada çöreklenmiş olan köpek onun bacağını ısırdı. Adam avluya çıkıp da gübrelerin üstünden atlarken eşekten hatırı sayılır bir çifte yedi. Gürültüden uyanan horoz da cesaretlenerek "Ü-ür-ü" diye ötmeye başladı. Haydut tabanları yağlayarak reisinin yanına vardı.
Aman tanrım, içeride bir büyücü cadı var. Upuzun parmaklarıyla yüzümü tırmaladı. Kapının arkasına saklanmış bir adam elinde bıçağı bacağıma soktu. Avluda da siyah bir canavar vardı. Elindeki labutla beni öldüresiye dövdü. Damdaki yargıç da getirin şu serseriyi buraya diye bağırıp duruyordu. Hemen kaçtım oradan.
Dedi. O günden sonra haydutlar o eve bir daha ayak basmadı. Bizim Bremen mızıkacıları da öyle keyiflendi ki hep orada kaldılar. Bir sonraki masalda görüşmek üzere çocuklar.